عاش الماموث في أمريكا الشمالية وأوروبا وآسيا وحتى في أفريقيا في نهاية مصر الجليدية.
Filgiller familyasının nesli tükenmiş bir cinsi. Son buzul çağında Kuzey Amerika, Avrupa, Asya ve Afrika'da birçok farklı türleriyle yayılım göstermiş, dört buçuk metre boyu, sekiz ton ağırlığına kadar vuran bu cinsin son üyeleri yaklaşık dört bin yıl önce yaşamıştır.
عاشت الماموث في أمريكا الشمالية وأوروبا وآسيا وحتى في أفريقيا في نهاية العصر الجليدي، وعاشت بيننا حتى بناء الأهرامات المصرية، وهي واحدة من أروع المخلوقات العالم، وهي الآن مكتوبة فقط في كتب التاريخ. وتم تغذية الماموث بالجزر وعباد الشمس والجرجير والبقدونس، وحتى كان طول الماموث أربعة ونصف أمتار. انقرض حيوان الماموث منذ حوالي أربعة آلاف عاما. عاشت الماموث في أمريكا الشمالية وأوروبا وآسيا وحتى في أفريقيا.
Merhaba, ben Mamut. Buzul çağında yaşadığım bilinir. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarında da yaşamışlığım olmuştur. Neslim tükenmiştir. Filgiller familyasındanımdır. Ağırlığım sekiz tona kadar ulaşır. En son milattan önce bin yedi yüz yılında görülmüşümdür. Boyum dört buçuk metreye kadar ulaşır. Memeli bir hayvanımdır. Dişim dört metre uzunluğundadır ve dişlerimin ağırlığı yüz yirmi beş kilodur. Çam ormanlarında yaşarım ve ağaç kozalaklarını, ağaç sürüngenlerini yiyerek yaşarım.
Merhaba, ben Mamut. Birçok farklı türüm vardır. Boyum beş metredir. Ağırlığım sekiz tondur. Kahverengi derim kalın ve uzundur. Kuzey Amerika'da, Avrupa'da, Asya, Afrika'da yaşamışlığı olmuştur. bin yedi yüz yıllara kadar yaşamışızdır. Ortalama altmış yıl yaşayabiliyoruz. yetmiş litre su tüketiriz ve otlarla besleniriz.
I am Mammoth. I have many different types. My height is five meters, my weight is eleven tons, my brain. Skin is thick and long. I have long nose.
America, Europe, Asia, Africa. We must have lived until the seventeen hundred. We can live an average of sixteen years. We consume seventeen liters of water. Feed and horse.
Hi, I am Mamut. I am one of the elephant family. I am four meters tall. I could weigh eight tons. I lived four thousand years ago. I lived in North America, Asia, and Europe. I eat three cones and three reptiles. I live in pine forest. I am an extinct animal.
Ben Mamut. Filgiller familyasının nesli tükenmiş bir cinsiyim. Son buzul çağda Kuzey Amerika, Avrupa, Asya ve Afrika'da birçok türlerimiz ile yayılım gösterdik. Boyumuz dört buçuk metre, ağırlığımız sekiz tona kadar varıyor. Sert derimiz uzun ve sık kızıl kahverengi kıllarla örtülüdür. Sırtımızda omuzlarımızın biraz gerisinde bir yağ dokusu birikintisi bulunur. Cinsimizin son üyeleri milattan önce bin yedi yüz yılında yaşamıştır.
Hello, I am Mamut. I live in elephant family. I live in America, Asia and Europe. I am four point five meters tall. I live is four thousand years before. I only have fossil left this year.
Merhaba, ben Mamut. Filgiller familyasının nesli tükenmiş bir cinsiyim. Son buzul çağında Kuzey Amerika, Avrupa, Asya ve Afrika'da birçok farklı türleri ile yayılım gösterdik. Dört buçuk metre boy ve sekiz ton ağırlığa kadar varan bu cinsin son üyeleri yaklaşık dört bin yıl önce yaşadı.
Merhaba, ben Mamut. Tam tamına dört bin yıl önce yaşadım. Ben en çok Afrika kıtasında yaşarım ve biz mamutlar ortalama altmış yıl yaşarız. Biz mamutların dört buçuk metre boyu vardır ve sekiz ton ağırlığındayızdır. Merhaba, ben Mamut. Tam tamına dört bin yıl önce yaşadım. Ben en çok Afrika kıtasında yaşarım ve biz mamutlar ortalama altmış yıl yaşarız. Biz mamutların dört buçuk metre boyu vardır ve sekiz ton ağırlığındayızdır.
Hello, I am Mamut. I live in elephant family. I live in America, Asia and Europe. I am four point five meters tall. I live is four thousand years before. I only have fossil left this year.
Hi, I am Mamut. I am one of the elephant family. I am four meters tall. I could weigh eight tons. I lived four thousand years ago. I lived in North America, Asia, and Europe. I eat three cones and three reptiles. I live in pine forest. I am an extinct animal.